Merhaba askerler, ben Lord of Murat. Bugün sizlerle dünkü dövüş oyunu oynayacağız fakat ondan önce size bir şey söylemem lazım. Görmüş olduğunuz gibi botoks yaptırdım, yani en azından öyle duruyor. Bayağı kötü bir durum, hani botoksa benziyor. Şöyle yap Eren, sen yap.
Of you.
Biliyorsunuz bir zamanlar trendti bu olay, hani böyle insanlar dudaklarını işte bir şey, şeyin içine sokuyor, ondan sonra çıkartınca böyle dudakları büyüyor. Evet denedim, dudağım büyüdü.
Can I do?
Ama keşke yapmasaydım çünkü aşırı kötü oldu. Bak şu dudak farkına bakar mısınız? Yap, öne, öne doğru şey yap.
Just wanna taste
Abi dudağım o kadar kötü oldu ki sakın ama sakın evde yapmayın arkadaşlar. O videolara inanmayın, kanmayın. Ben dedim hani böyle yapalım Eren, çok eğlenceli olur. Ben yaptım, benden sonra Eren yapmadı. <laughs> Beni yalnız bıraktı. O da yapsaydı şu an onun da dudağı benim gibi olacaktı. Akşam anneme ne diyeceğim bilmiyorum. Çok kötü ya böyle.
of you.
<laughs> Alabalık gibi oldum. Eğer bu video güzel bir like patlaması gelirse akşam anneme botoks yaptırdım şakası yapabilirim arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak, gerçekten bilmiyorum. O daha görmedi bunu. Ama keşke böyle bir şey yapmasaydık, değil mi Eren?
Aynen.
Vallahi çok kötü arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Alabalık gibi ya. Böyle yap bir.
Biscolata.
Konuşurken zorlanıyorum. Bazı kelimeleri söyleyemiyorum. Hani takılmadan konuşmaya elimden geldiğince çalışıyorum ama böyle insan takılıyor. Bir de şimdi şey yapacağım yani böyle ben biliyorsunuz like atın derken böyle işte şöyle böyle yapıyorum. Böyle yaparken dudağım iki kat olacak. Şimdi göreceksiniz zaten. Dünkü oyun videosunda arkadaşlar çok güzel bir like patlaması gelmiş. Böyle otuz dört bin beğenim ne gelmiş. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Eğer bu videoda böyle güzel bir like, like patlaması gelirse böyle Eren'le daha fazla cezalı, daha fazla oyun videoları çekeceğiz. Ve Eren'le birlikte daha fazla video gelecek. Eğer bunu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben söyleyemiyorum Eren, sen konuş Allah aşkına.
Eğer bunu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sadece bir like. Sadece.
Sadece bir like istiyorum arkadaşlar sizlerden. Şu anda lütfen lütfen videoyu beğensin herkes. Bir tane like bıraksın.
En az yirmi bin like ama.
En az yirmi bin like bu video sizlerden, dediğim gibi en az yirmi bin like bekliyorum. Eren dediği gibi de. Şu an herkes alt taraftan videoya bir saniyesini ayırıp like atarsa, böyle alt taraftan bir tane like atarsa beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten çok mutlu olurum.
Like atarsanız lordunuz havaya uçar.
Dur ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Sen söyle, ben şarkı taklidini yapayım.
Like atarsanız lordunuz havaya uçar, sonra düşer.
Sonra ne diyordum?
Bu çocuğun da karnı doyar.
Hayır. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Dudağım şu an acıyor konuşurken. Bilmiyorum.
Bakayım mı?
Elim elim acıyor. Acıyor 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 acıyor. Aa, aa, bırak lan. Acıyor acıyor, gerizekalı mısın oğlum, acıyor tabi.
Acıyor mu gerçekten? Yara olmuş lan.
Bilmiyorum, patlayacak gibi hissediyorum dudağım.
Patlayacak zaten.
Sonra baksana Allah'ım, bakınca insanın siniri bozuluyor ya, dudağa bak. Şey, Bülent Ersoy gibi olmuşum. <gasps> Allah'ım inşallah yarına geçer arkadaşlar, geçmezse çok sıkıntı. Bugün Eren'le birlikte tekrar dünkü oynadığımız o muhteşem oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli. Oynarken hani böyle zevk alıyoruz ve bu sefer yeni yeni skill'ler öğrendik. Dün gece Eren'le neredeyse sabaha kadar bu oyunu kapıştık. Bugün de bayağı ikimiz de oynamayı öğrendik yani. Ben artık Naruto ile o kadar iyi oynuyorum ki Naruto alacağım ben.
Ben bıçakçı.
Sen bunu mu alacaksın?
Aha.
Eren de bunu alacak arkadaşlar. Kaybeden tekrardan kulağa çekecek. Kulak çekme cezalı olacak. iki üç el atarız öyle. Ondan sonra alırız. Bir de geçenki video yirmi beş dakikalık oldu. Gö Ana. Dodge'layabiliyor muydun öyle?
Evet, bir dakika dur.
Sana özel skill attırmam.
Atamıyorum ki zaten.
Şu an Eren'i tokatlıyorum arkadaşlar.
Ça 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 ça.
Oğlum bekle, ben bilmiyorum.
Oğlum perfect yaptım lan.
Bak ben yapamıyorum.
Hadi be vurdun. Hani yapamıyordun? Bak yaptın işte.
Şimdi yap.
Özel hareketleri öğrendik arkadaşlar. Böyle tüm karakterlerin özel hareketlerini göstereceğiz sizlere. Baya bak görüyorsunuz, combo yaptı Eren bana. Ama lan yapamadım. Ve son vuruş. K O!
Ya ben daha oyunu şimdi anladım.
Kulak çekme cezaları Eren tekrardan. on saniye ya da beş saniye olsun bu sefer. Motor yapacağım, motor. Gel buraya. Sen şimdi beni dövdüğünü sanıyorsun ama evet karate. Ben Naruto'yum arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Eren de elinde bıçak olan. Adaletin bu mu ya? Ben elimle savaşırım, adam bıçak. Hatta
Normalde şu an on kez ölmem lazım.
yani gerçek hayatta olsaydı evet, ama burası oyun. Bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl fake attım? Ne vuruyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi be. Şu anda Eren beni dövdüğünü sanıyor ama bakın ne yapacağım.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, beni.
Gördünüz mü? Dayak yedim. <laughs> Hadi be, defans ha. <laughs> Kızı durmadan oraya bırakıyorum. Ulan kızdan dayak yiyor. Vay. Bakın şimdi arkadaşlar. Fış. Gördünüz mü? Nasıl onu zekamla yeniyorum. Evet. <laughs> Zekamla kaybettim. Ben yeneceğini düşünüyor musun bu oyun?
Evet.
Oğlum biraz konuş lan.
Evet yeneceğim.
O, adam resmen oyuna odaklanıyor böyle, abim yeneceğim falan filan diyor. Lan sakin ol, rahat ol, rahat olursan kazanırsın. Adam diyor hani illaki kazanacağım, okula çekeceğim, motor yapacağım filan kafaya koymuş.
Sen de kendi bir şey sandın ha.
Ninja!
Sağa sola gitmeler falan. Hayırdır lan sana?
Bu ne lan, adam combo yapıyor. Kaçtır bizim Naruto vuracak inşallah. Güzel. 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 Kötü. Kötü. Bayağı kötü. Allah'ım kaç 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 kaç. Ninja. Hayır vurma. Vurma. Vurma vurma vurma, canım çok az. Allah'ım.
Hadi hadi saldım, hadi al. Hadi hadi. <laughs>
Allah'ım. <laughs> Hayır vurma vurma.
Şu an saldım ha.
Vurma lan.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Ya, adam kötü gülüş attı ya. Eren dudağımın altına lan. Dudağımın altına Eren yapma.
Dur, yavaş çevireceğim.
Dudağım.
Bir dakika, nasıl çevriliyordu lan motor eskiden?
Aa! Lan dur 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 Eren dur dur.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dudağım patlayacak. Lan ma beş saniye, yedi, altı, beş, bırak Eren bırak, beş saniye anlaştık. Eren yanıyor. Eren. Aa! <laughs> Dudağım acıyor çok pis. Bağıramıyorum lan, dudağım acıyor.
<laughs> Şimdi ne alacaksın?
Bir daha Naruto alın <laughs> amına koysunlar.
<laughs>
Ben bunu alacağım.
Ben nerede oynayacağım?
Aslında Naruto güçlü de ben nasıl kaybettim ya? Orada çok saldım. Bu arada kulağım acıyor. Böyle duracağım. Bunun özelliği nasıldı? Hadi be, hangimizin özelliği? Ne oldu?
Al işte. İkimizinki de yok oldu.
Doşladım. Doşladım. Niye yine doşladım? <laughs> Gel buraya şimdi. Çat çat. Oğlum lan adam hepsini kaçtı ya. Ben durmadan bunu açacağım. Bu daha iyi. Allah çarpsın bunun bu bıçak çek çekme özelliği diğer şeyinden daha güçlü. Görüyor musun? Nasıl vuruyor?
<laughs> Oha mı? Bu ne? Yuh be.
Ya K O!
Köşeye sıkıştırıyor.
Tek atıyor oğlum, aşırı güçlü bu adam var ya. Bir kavgada böyle bir özelliğim olsa çok efsane olurdu. Ben, ben niye şey yapıyorum ki? Bıçağı yolla gitsin. Vay. Tamam da vur abiye vur, abiye vur zaten. Abi el kalksın abi, elin taş olacak, haberin yok. Vur vur vur. Vur abiye vur. Vur vur vur, elin taş olacak. Oğlum yalnız sen de bayağı kaçıyorsun ha, böyle aktifsin. Hızlısın yani. İkimiz de canı son can barları kaldı arkadaşlar. Ama Eren şu anda önde gidiyor. Bayağı bir önde gidiyor hatta. Ve combo yaparaktan öldürdü beni. İnşallah bu elde kazanmaz oğlum. İki kere böyle bir şey olursa üzülürüm yani. Düşünsene yine aynı şekilde kazanıyorsun.
Sen zıplayıp nasıl bıçak atıyordun?
Şöyle. Ay söylemem.
Bir dakika lan. Gitmiyor.
Skill deneyeceğim diye ölüyorsun yalnız.
Aynen. Bir dakika dur.
Yapacak bir şey yok. Oyunda acımak yok. Kulağımı çekerken acıyor muydun lan? Kulağım acıdı. Motor yapıyor bir de. Bundan sonra eğer ben sana kazanırsam, motor yaparsam sen de vudu vudu diye bağıracaksın. <laughs> Konuşurken de dudağım acıyor. Konuş lan biraz, hep ben mi konuşacağım? Dudağım acıyor, anlamıyor musun? <laughs> Bir şeyler söyle hadi. Diyorsun ya abi hani ben YouTuber olsam ne olur filan. Konuş hadi, bir kendi kanalımmış gibi konuş bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle birlikte abimle... Ya hayır ya, şimdi değil, dur.
Ne? <laughs> Kolay bir şey değil yani öyle konuşmak.
Yo, çok kolay.
Hadi konuş.
Oğlum niye konuşayım?
<laughs> Ya çünkü konuşacak bir şey bulamıyorsun.
Benim kanalım değil. Hayır, benim kanalım değil. Kendi kanalım olsa.
Alakası bile yok. Kendi kanalsı sen ne yaparsın biliyor musun? Merhaba arkadaşlar, ben bu kızı bak kaybettim, kulağımı çekikler dersin.
Hile var ama.
Gel buraya gel.
Ya Murat abi düzgündür ya.
Ya, ya bırak, bırak ne?
Aa on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
<laughs> Şımarma şımarma Eren bırak. Eren bak o, ceza olarak on beş saniye çekerim. Bırak kulağını bırak. Kulağını bırak. Kulağını bırak bak. Kulağını bırak bana. Elini çek, elini çek, elini çek.
<laughs> on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ben çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Acıyor değil mi?
Ulan şansıma da yendi amına koyayım.
<laughs> Acıyor oğlum, çok pis acıyor. Tamam, bundan sonra bu karakter yok. Seç, ne alacaksın? Onu mu? Ben de bunu aldım. Naruto. Naruto mu yoksa uzun kollu adam? Bu son V S olsun çünkü iki kere kulağa çektik, hani küçükken diyorduk ya Allah'ın hakkı üçtür, üçte bitsin yani, fazla uzatmayalım. Vay vay hain lan. Ben bir şey anlatıyorum burada lan. Var ya Eren. Oğlum çok ayıp ediyorsun şu an. Çok aşırı ayıp ettin. Bak bunu sen istedin.
Öpücük atıyor bir de ya.
Ama çok pis kombosu Naruto'nun da var ya.
Onu ben yapamıyorum işte.
Onu yapsaydın kazanmıştın.
Oğlum bir dur ya. Şu an istesem yenerim.
He?
Allah belamı versin yenerdim lan.
Nereye iniyorsun lan, şu komboya bak. Tek K O.
Oğlum ko combo önemli değil. Ben şu özelliği kullanmaya çalışıyorum.
Kullanma. Şu hareketlere bak. Ya şunu yapma be. Ay. Ay çok pis dayak yedik lan. Harbi çok pis dayak yedik. Aşırı kötü dayak yedim. Çocuk demek ki harbiden beni <laughs> yeniyormuş. Ben şaka yapıyor sanıyordum ama vallahi istese yeniyormuş. Şu anda böyle iyi gidiyoruz. Of of. Hay şişmene sokayım ya. Ayıp oğlum ya. Durmadan defans defans defans. Eren. Dudağım acıyor. Dudağım acıyor. Bak sen bana öyle yapınca benim dudağım acıyor.
Ay. Tilt olmak nasıl bir şeydir? Ne gıcık bir şampiyon bu ya.
<laughs>
Aa, özelliğim de boşa gitti. <laughs> yirmi saniye.
Ay, hayır gel.
yirmi saniye. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İnecek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bırak gerizekalı, on, on. <laughs>
<laughs> Hadi bir daha. Son bir hadi.
Acıyor oğlum ya, çok pis acıyor.
<laughs> Sen sıkmayı bilmiyorsun ki. <laughs> Sen sıkmayı bilmiyorsun ki.
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ben kaybeden oldum. İki kere kulağımı çekti. Kulağım şişti, kızardı. Artık dudaklarım böyle kaldı yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. İnşallah yarına kadar geçer.
İnşallah.
Yani eğer geçmezse bilmiyorum. Yarın belki video yapmam yani. Bu dudaklarla konuşması gerçekten çok zor. Çok acıyor.
Korkuyorum bakınca.
İnsan bakınca korkuyor. Bugün dışarı çıkamadım hani. Sırf bu yüzden dışarı çıkamam. Böyle bir abin olsa ne yapardın?
Güzel.
<laughs> Böyle güzel. Şuna bak.
Öpsene bir, nasıl öpüyorsun? Yok Allah, ay iğrenç lan. E çık ben gidiyorum mu?
Harbi mi? Oğlum ya. Eren bile kaçtı, siz düşünün artık arkadaşlar. Neyse bu video bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeniz yeterli. Bu videoyu sizlerden en az artı yirmi bin like bekliyorum. Çok güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Şu an konuşurken zorlanıyorum. O yüzden yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Biz üç yüz elli bin kişilik muhteşem dev, efsane, dehşetül vahşet bir aileyiz ve seni de aramızda görmek isteriz. Sen de abone ol, aramıza katıl. Bildirimleri de açmayı unutma. Mutlaka bildirimleri aç, abone de ol. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Her zaman dediğim gibi hayatın tadını çıkart. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Ve şuralarda çıkan videoları izlemeyi unutma. Hani izlemeyeceksen bile en azından bir iki kere tıklarsan, yeni sekmede açarsan, bunları yaparsan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak, hoşça kal, bay bay. Şimdi köpek sizlere twerk yapacak. Çak Eren.
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance.